İyi yolculuklar. Kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizin için. Ben Hakkari İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli trafik personeliyim. Bu minibüsle firmanın ve şoförün bilgisi olmadan sizinle birlikte seyahat ettim. Görevim seyahat esnasında şoförün kural ihlallerini, yani seyir halinde cep telefonu kullanımı, şerit ihlali ve kırmızı ışık ihlali yapıp yapmadığını, ayrıca yolcularımızın ve sürücülerimizin emniyet kemeri kullanıp kullanmadığını tespit etmektir. Otobüs veya minibüs kazalarının büyük çoğunluğunda ölüm ve yaralanmaların yolcuların emniyet kemeri takmaması sonucu araç içerisinde savrulması ve devrilen otobüs veya minibüslerin altında kalması şeklinde meydana gelmektedir. Birlikte yapmış olduğumuz seyahat esnasında minibüs şoförümüzün herhangi bir trafik kural ihlali yapmadığını görmüş olup sizin adınıza kendisine teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bundan sonraki seyahatlerinizde şoför ihlallerini lütfen 112 ihbar hattını arayarak bildiriniz.